Evet değerli öğrenciler, merhabalar. İsmim Samet Karakaya, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. Bugünkü videomuzda sizlere olaya dayalı metinlerden, tiyatrodan bahsedeceğiz ve geleneksel Türk tiyatrosu örneklerinden bahsedeceğiz. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, modern edebiyat türlerinin pek çoğu, hatta tamamı Tanzimat döneminde edebiyatımıza girmiştir. Özellikle batıya açılan yüzümüz olduğu için Tanzimat döneminde birçok yenilik görmekteyiz. Tiyatroda, modern tiyatroda bu şekilde arkadaşlar. İlk modern tiyatro örneğimiz bizim Tanzimat döneminde, birinci dönemde Şinasi tarafından yazılan eserimizdir. Eserimizin adı Şair Evlenmesi. Şair Evlenmesi tek perdelik töre komedisidir arkadaşlar ve görücü usulü evliliğin sakıncaları üzerine durur. Müştak Bey e, görücü usulü bir evlilik yaşamış ve e, Kumru Hanım'la evleneceğini beklerken Kumru Hanım'ın ablası olan e, Sakine Hanım'la e, evlendirildiğini sonradan fark etmiş ve müthiş bir pişmanlık duymuştur. Pişmanlıkla beraber itiraz da etmiş ve bu itiraz sonucunda özellikle mahallelinin de olaya müdahale etmesi ve arkadaşı Hikmet Bey'in de desteğiyle e, olay çözülmüştür. Olayın çözülme şekli de işte mahallenin imamına rüşvet verilerek yapılmıştır ki e, burada çıkarılması gereken tema e, görücü usulü evliliğin sakıncalarının olduğu güzel e, ve etkili bir şekilde anlatılan bir tiyatro eseri. Tabii ki bu eserimiz arkadaşlar yazılan ilk tiyatro eserimiz. Sahnelenen ilk tiyatro eserimiz ise tabii ki Namık Kemal'e ait olan Vatan yahut Silistre adlı eserdir arkadaşlar. Bu eser de dört perdeden oluşmuştur. Sahnelenen ilk tiyatro eseri, bakın özellikle sınavlarda çokça çıkar. Yani yazılan ilk tiyatro eseri Şair Evlenmesi, sahnelenen ilk tiyatro eseri ise Vatan yahut Silistre adlı eserdir. Burada da işte Ee, sevgilisi gönüllü olarak cepheye gidip e, savaşan e, bir e, bayanın e, sevgilisinin peşinde onun yaşadıklarını, onun bulunduğu ortamı e, yaşamak isteyen bir e, bayanın e, erkek kılığına girerek cepheye gitmesi ve orada yaşamış olduğu olaylar anlatılmıştır. Burada verilmek istenen mesaj tabii ki vatan sevgisi, E, milli bilinç ve e, yurtseverlik tabii ki arkadaşlar. Sahnelendikten sonra e, halkı galeyana getirdiği düşüncesiyle Namık Kemal Magosa'ya sürgüne gönderilmiştir. Namık Kemal arkadaşlar Tanzimat döneminin en önemli tiyatro yazarlarındandır. Ona göre tiyatro Evet, eğlendirici ama ondan ziyade bilgilendirici, faydalı, öğretici bir türdür. Ve tiyatrolarında genel itibariyle vatan, kahramanlık, vatanseverlik, ahlak, fedakarlık gibi konuları işlemiş ve bu, bu konuları aşkla çarpıştırmış ve aşktan üstün tutmuştur. Arkadaşlar Tanzimat döneminde bir diğer tiyatroyla uğraşan e, ismimiz Ahmet Vefik Paşa. Arkadaşlar Ahmet Vefik Paşa deyince aklıma çeviriler, adaptasyonlar geliyor. Molière'den, e, Voltaire'den, Victor Hugo'dan birçok tiyatro eserini e, dilimize uyarlamıştır. Hatta Bursa valisiyken e, insanları tiyatroya zoraki e, götürerek, hatta mesai saatleri içerisinde devlet dairelerini kapatıp e, insanlara e, tiyatro sevgisini aşılamak için onlara tiyatro eğitimi verdiği veya tiyatro gitme, tiyatroya gitmeleri noktasında yönlendirdiği de bilinir. Dolayısıyla e, ilk tiyatro binamızı da e, Ahmet Vefik Paşa Tiyatrosu'nda onun döneminde kurdurmuştur. Tiyatroya yapmış oldukları katkılardan dolayı modern tiyatromuzun kurucusu olarak Ahmet Vefik Paşa'yı görebiliriz arkadaşlar. Özellikle e, çevirileri arasında e, Zor Nikah Türk Edebiyatı'nın ilk tiyatro çevirisidir. E, Zoraki Tabip, Kocalar Mektebi, Kadınlar Mektebi, Kibarlık Budalası ve daha pek çok eser sayılabilir. Onunla ismi çevirileriyle özdeşleşen. Ahmet Vefik Paşa'nın yolundan giden bir de Direktör Ali Bey var arkadaşlar. Direktör Ali Bey, Ayyar Hamza, Letafet, Tosun Ağa, Kokona Yatıyor gibi pek çok eseri e, kaleme almıştır. Özellikle e, Letafet, Türk Edebiyatı'nın ilk opereti olma özelliği gösterir arkadaşlar. Tanzimat ikinci dönemde e, özellikle Abdülhak Hamit Tarhan, Recaizade Mahmut Ekrem'in de tiyatro ile ilgili çalışmalarının olduğunu biliyoruz. Tanzimat tiyatrosunun genel özelliklerini incelediğimizde konular daha çok tarihi ve sosyal e, konulardan alınmıştır. Modern Türk e, tiyatrosu bu dönemde çevirilerle, uyarlamalarla daha çok kendini göstermiştir. Eserler genellikle çeviri ya da adaptasyon şeklinde, adaptasyon, uyarlama biliyorsunuz arkadaşlar. Eserlerde genellikle e, son, sonuç İyiler ödüllendirilir, kötüler cezalandırılır. Yani bir öğüt, bir nasihat vardır. Bunu da hangi edebi akımın etkisinde görüyoruz arkadaşlar? E, romantizmin etkisinde.
Tiyatro, Tanzimat birinci dönemde özellikle halkı bilgilendirmede bir araç olarak kullanılmıştır. Okuma yazma oranının da biraz hani düşük olma ihtimali de düşünüldüğünden dolayı e, halkı bilgilendireceksek bunun sahnelenmesi gerekir. Dolayısıyla Tanzimat birinci dönemde tiyatro sahnelenmek için e, yazılmıştır. Fakat ikinci dönemde devrin siyasi baskısı nedeniyle tiyatro eserleri sahnelenmek için değil, okunmak için yazılmıştır. Konular da bu ölçüde e, işte Tanzimat birinci dönemde vatan, yurt sevgisi, e, yani temel itibariyle bunlarken ikinci dönemde biraz daha bireysel konulara dönülmüştür. Ve toplum yararına yazılmış olan Tanzimat birinci dönem e, tiyatrolarında dil sadeyken ikinci dönem itibariyle artık dilin giderek ağırlaştığı, süslü, e, gösterişli bir hal aldığını görebiliyoruz arkadaşlar. Tanzimat e, döneminde tiyatrolar genellikle komedi, trajedi, dram ya da melodram şeklindedir. Komediler klasizmin, dramlar ise romantizmin etkisiyle yazılmıştır. Burada ek bir bilgi, ilk resmi tiyatro okulu Darül Bedai Osmani'dir. Darül Bedai Osmani ilk tiyatro okulumuzdur arkadaşlar. Hemen bir tane soru var, A Y T iki bin on dokuzda çıkmış. Hemen bakalım arkadaşlar, zor muymuş, yapabiliyor muyuz? Türk tiyatrosunun gelişimine önemli katkısı bulunan, tiyatro kurup bazı oyunlarda rol alan nokta nokta bir yazar soruyor bize, bir, bir tiyatro yazarı. Başta Cimri olmak üzere Molière'in hemen hemen bütün eserlerini Türkçe'ye aktarmıştır. Molière'in, e, Victor Hugo'nun, Voltaire'in eserlerini çeviren kişi hatırlamaya başladım. Tanzimat döneminin önemli kültür adamlarından biri olan yazar, kendine has yöntemle tiyatro çevirileri ve uyarlamalar yapmıştır. Arkadaşlar burada da net olarak görüyoruz, bu bilgi Ahmet Vefik Paşa'ya aittir. Modern Türk tiyatrosunun kurucusu sayıyoruz. Evet. Hemen bir A Y T sorumuz var arkadaşlar. Namık Kemal'in tiyatrosu bir dava tiyatrosudur. Yazar, vatanperverlik, İslam birliği, İslam hakları gibi inandığı değerleri, toplumun kalkınmasına yönelik fikirlerini ve genele ilişkin yetkinliklerini tiyatro türünde verdiği eserlerinde işler. Namık Kemal'in tiyatro anlayışından bahsediyor. on dokuzuncu yüzyılın başında bir Rumeli şehrindeki yöneticinin zulmüne karşı başlayan isyanı Gülnihal adlı oyununda, noktalı virgül, şimdi yeni bir bilgi geliyor. Kuşatma altında bulunan bir kalenin fedakarlıklarla e, kurtuluşunu da nokta nokta adlı oyunda anlatır arkadaşlar. Burada Vatan Yahut Silistre'den bahsediyor.
Şinasi'den bahsedelim. Malum e, ilke imza atmış, ilk tiyatro eserimizi yazmış. Biraz kendisinden bahsedelim. Şinasi, İbrahim Şinasi Tanzimat birinci dönem sanatçısı ve ilklerin adamı olarak bilinir. Türk Edebiyatı'nda pek çok ilke imza atmıştır. Türk Edebiyatı'ndaki ilkleri incelerken onun ismini sıkça duyarsınız. Ee, bin sekiz yüz elli dokuz yılında Agah Efendi ile birlikte çıkarmış olduğu ilk özel gazete Tercüman-ı Ahval gazetesidir ve bu gazete içerisinde, Tercüman-ı Ahval gazetesi içerisinde e, Şair Evlenmesi adlı eseri de yayımlamıştır. Eserlerinde eski şekiller içinde yeni kavramlar işler. Ee, İlk yerli tiyatro eserimiz olan Şair Evlenmesi'ni yazmıştır. Bunu biraz önce bahsetmiştik. Hatta noktalama işaretlerini de ilk kez kullanır. Müntebahat-ı Eşar, şiirlerinin bulunduğu seçki, şiir seçkisi. Durubu Emsali Osmaniye ise Türkçe atasözleri sözlüğü olma özelliği taşıyor. Evet, modern tiyatronun gelişimi bu şekildeyken bizim bir de geleneksel tiyatromuz var arkadaşlar. Yani şeyden öncesine dayanan, yani Tanzimat'tan çok öncesine dayanan bizim sahne veya işte sahne sanatı diyebileceğimiz geleneksel Türk tiyatromuz var ve geleneksel Türk tiyatromuzun tam olarak şu tarihte ya da şu olayla başladığı konusunda net bir bilgi yoktur. Ancak iki kaynağı vardır. Birincisi yani tarihten, tarih öncesi dönemlere dayanan, dayanan törenler ve ritüeller. Bir diğeri de işte efsane, masal, destan içerisinde bu türlerle beraber günlük hayatta yaşanan olaylar arkadaşlar. İşte bu malzemelerle beraber insanlar düğünlerde, bayramlarda, ilkbaharın gelişi gibi çeşitli vesilelerle toplanırken canlandırmış oldukları oyunlar, tiyatrolar aslında bizim tiyatronun altyapısını oluşturuyor ve giderek gelenekselleşiyor ve günümüze kadar da halk kültürü içerisinde e, gelişimini devam ettiriyor. Bakın bu e, Pişekar ve Kavuklu e, görseli, e, bu görsel orta oyunundan bir örnek. Geleneksel Türk tiyatrosunun özelliklerini şöyle bir hatırlayalım arkadaşlar. Yani geleneksel Türk tiyatrosu deyince aklıma Karagöz geliyor. Karagöz Hacivat, yani gölge oyunu. Onun dışında orta oyunu geliyor, meddah geliyor, köy seyirlik oyunları, kukla oyunları geliyor arkadaşlar. Bunların genel ortak özelliklerini şöyle bir birkaç başlık altında toparlayalım. Sözlü halk geleneğinin ürünleridir. Yani bunlar yazılı değildir. Mesela metinleri falan hani yazılıp böyle oynanan oyunlar değildir. Sözlü halk geleneği ürünüdür.
E, eserler anonimdir. Yani bunun bir yazarı, bir şairi yoktur. Yani bir e, orta oyunun özel bir sahibi yoktur. Anonimdir, halka aittir bu ürünler. Dans, müzik, şarkı ve oyun iç içedir. Hem eğlendiricidir, evet genelde gülmeye dayalıdır, e, mizah içerir. Ama bunun yanında e, düşündürür de, öğüt de, nasihat de verir. Öğretici yanı da vardır. Daha çok işte arkadaşlar... E, Yani geleneksel Türk tiyatrosunda yanlış anlamalar, taklit, işte e, şive e, veya mizah unsurlarına yer verilir. Yazılı bir metne bağlı olmadan doğaçlama oynanır. Yani irticalen. Örneğin bir Karagöz oynatıcısı e, Karagöz'ü e, işte bir metinden bakarak okumaz. O an doğaçlama e, anlatır, doğaçlama oynar, e, icra eder. Oyunların başında ve sonunda muhakkak e, kalıplaşmış sözler vardır. Ya tekerlemeler vardır ya kalıplaşmış cümleler vardır arkadaşlar. Oyunlar genellikle köy meydanlarında, köy kahvehanelerinde e, oynatılır ya da oynanır. Özel bir dekoru, sahnesi yoktur. Yani genellikle çok sınır, sınırlı, işte iskemle gibi, baston gibi falan e, birkaç dekordan öteye çoğu kez gidilmez. Oyunların bazılarında oyuncuların, oyuncuların belli kostümleri vardır ama genel itibariyle çok böyle kostüm e, sınırlaması yoktur. Oyunlarda iyi kötü vardır, e, cahil e, eğitimli vardır, kültürlü vardır, güzel çirkin vardır. Dolayısıyla zıtlıklar vardır ve zaten e, oyunlar genel itibariyle bu zıtlıklardan beslenir. Usta çırak ilişkisine, geleneğine göre e, bu oyunlarımız, geleneksel Türk tiyatromuz bugüne kadar varlığını yaşatmıştır. Arkadaşlar şöyle bir bakalım. Bir sorumuz var. Aşağıdakilerden hangisi gelenekler, geleneksel Türk tiyatrosu, Türk tiyatrosu için söylenemez? Güldürü, taklit ve söz hünerlerine dayalıdır. Kesintisiz, tartışmasız doğru bir bilgi. Dekor ve kostüm yok denecek kadar azdır. Bu da doğru bir bilgi. Oyunlar önceden hazırlanmış yazılı metinler üzerinde oynanır. Yani yazılı değildir, sözlü edebiyat geleneğine bağlı olarak ilerler. Kişiler ve olaylar temsili yanlarıyla ortaya konur. Doğrudur. Eğlenme ve öğrenme ihtiyacını karşılar. Evet, bu şekilde doğru bir bilgimiz var arkadaşlar. Şimdi geleneksel Türk tiyatrosunun örneklerinden biri olan Karagöz oyunundan bahsedelim.
Karagöz bir gölge oyunudur. Biliyorsunuz deriden yapılmış ve e, tasvir adı verilen e, görsellerden, yani e, materyallerden e, beslenilir ve bu tasvirlerin mum ışığıyla ışıklandırılmış beyaz perdeye yansıtılması ve e, bu şekilde e, icra edilmesiyle ortaya çıkan bir türdür. Önceden hazırlanmış bir metni yok, doğaçlama oluyor. Şimdi e, Karagöz oyununun geçmişi hakkında e, bazı rivayetlere göre milattan önce ikinci yüzyılda Çin'de ya da Hindistan'da ortaya çıktığı söylenir. Evliya Çelebi'ye göre on üçüncü yüzyılda Karagöz ve Hacivat isminde e, Anadolu Selçuklu döneminde yaşamış e, şahsiyetler vardır demiş. Yani e, onların o dönemde yaşayan gerçek şahsiyetler olduğunu söyler. Yani e, ama e, ağırlıklı rivayet de şudur ki e, on dördüncü yüzyılda e, Sultan Orhan zamanında e, Bursa'da Ulu Cami'nin yapımında e, çalışan iki işçinin e, olduğu Karagöz ve Hacivat ve e, gerçekte bu dönemde yaşadığı baskın rivayettir ve E, hatta bu iki e, işçinin, yani Karagöz ve Hacivat'ın e, aşırı nüktedan oluşları ve sürekli birbirleriyle nükteli söyleyişleri, konuşmaları diğer işçileri oyaladığından dolayı e, Sultan tarafından bu iki kişi öldürülmüştür. Hatta bunun üzerine onların varlıklarını yaşatabilmek adına e, Şeyh Küşteri, Şeyh Muhammed Küşteri e, Karagöz ve Hacivat'ın e, tasvirlerini, o e, deriden tasvirlerini yaparak o esprilerini devam ettirmiştir. Dolayısıyla e, Karagöz e, oyununun e, kurucusu olarak, yani bizdeki temsilcisi olarak e, Şeyh Küşteri kabul edilebilir. Arkadaşlar, hayal, hayal ürünüdür. E, daha doğrusu e, hayal, e, hayali e, zili de denir aynı zamanda. Yani gölge hayali e, anlamına gelir bu oyuna. Dolayısıyla bu oyunu oynatan kişilere hayalbaz, hayali, karagözcü e, ifadeleri kullanılır arkadaşlar. Hayalbaz kahramanları kendi sesini değiştirerek, yani Karagöz için ayrı, Hacivat için ayrı ya da diğer tipler için ayrı olacak şekilde sesini değiştirerek kendi şiveleriyle seslendirir. Yani hayali tek kişidir. Sadece onun türkü söyleyen çırağına yardak denir arkadaşlar. Kalan sesler genellikle tek kişi tarafından çıkarılır veya oynatılır. Karagöz ve Hacivat oyununda diğer e, karakterler de tıpkı Hacivat ve Karagöz gibi tiptir. Yani e, temsili yetenekleri vardır. Halkın sağduyusunu ve törelerini yans- yansıtan karakter Karagöz'dür. Evet, şimdi Karagöz'le Hacivat'ın özellikleri. Şimdi bunlar e, E, ters e, karakterde kişiler. Çünkü genellikle o çatışmaların da temel sebebi budur. Karagöz burada e, cahili, yani eğitim almamış cahili oynar ama zekidir, gözü pektir, nüktedan bir kişidir, içi dışı birdir. Yani halkın sağduyusunu ve törelerini yansıtır. Dürüst ve açık sözlüdür. Yoksul bir e, halk tipidir. Hacivat ise onun tam aksine biraz eğitim almıştır. Yarı aydını temsil eder ama işten pazarlıklıdır. Gösteriş meraklısıdır, ukaladır. Yani saman altından su yürütür ve herkesle iyi geçinerek işini halletmeye çalışan biridir. Samimiyetsiz bir tiptir. Aynı zamanda Karagöz ve e, e, Hacivat oyununda yardımcı bazı tipler de vardır. Tuzsuz Deli Bekir, Zenne, Bebe Ruhi gibi, Ermeni gibi, işte Çelebi gibi, Tiryaki gibi e, birçok tip vardır. İşte Zenne kadın kılığına girmiş erkek için kullanılan ifadedir. Bunlarla ilgili de e, böyle bir bilgi vermiş olalım. Arkadaşlar müzik var. Müzik tartışmasız bütün e, geleneksel Türk tiyatrosunda var. Karagöz oyununda da müzik var ama müzik genellikle tipler e, sahneye gelirken kullanılır ve oyun sonunda e, kullanılır. E, oyunun kurucusuyla alakalı arkadaşlar tam bilinmemekle alakalı biraz önce de bahsini geçtik. E, şey e, Muhammed Küşteri'dir. Bu nedenle arkadaşlar oyun perdesine Küşteri Meydanı ismi de verilir. Bu da bir ek bilgi olsun arkadaşlar. Hacivat Karagöz oyunu, Karagöz Hacivat oyunu da yine usta çırak ilişkisiyle e, devam eden, yüzyıllardır devam eden oyunumuzdur. Arkadaşlar tabii ki eğlendirmenin yanında eğitici, ibret verici, toplumsal eleştiri ve taşlama yönü de vardır. Arkadaşlar dört bölümden oluşuyor. Karagöz Hacivat oyunumuz dört bölümden oluşuyor. Mukaddime giriş bölümü. Oyunun ilk bölümü. Burada öncelikle bir müzik verilir ve bu müzikle beraber e, perdede çok da konuyla ilgisi olmayan çeşitli nesneler, kuklalar, şeyler, e, tasvirler e, yer alır. Çoğu kez bunlar deniz kızı, ağaç, çiçek gibi. E, sonrasında Hacivat bir semai ile e, semai ok- okur ve perdeye çıkar. Semai bitince Hacivat perde gazeline geçer. Perde gazelini okurken Karagöz de o arada bunun bir oyun olduğunu ama bilgilendirici bir oyun olduğunu ve e, gazelin içerisinde felsefi e, içerik olduğunu e, konu ve tasavvufi konular olduğunu söyler. Bazen gazel okunurken o çağın padişahına da atıfta bulunulur. Yani e, genelde övgü mahiyetinde. Bütün bu girişten sonra Hacivat e, bir beyit okur ve e, o beyitin ardından e, Kendisine bir arkadaş aradığını söyler. Bu arkadaşın niteliklerinden bahseder. Bu gece işimizi Mevlam hak getire. Yar bana bir eğlence, yar bana bir eğlence der ve Karagöz perdeye gelir. Aralarındaki atışma bu şekilde başlar. Giriş bölümü bu şekilde arkadaşlar. Muhavere bölümünde ise karşılıklı konuşma geçer ve bu bir, bir nevi bir ısınma gibidir. Genellikle Karagöz ve Hacivat sadece bu ikisinin bulunduğu ve karşılıklı konuştuğu bölümdür arkadaşlar. Vay Karagöz'üm, benim iki gözüm merhaba der ve Karagöz bu şekilde de söze başlar. Fasıl bölümü oyunun asıl konusunun geçtiği bölümdür. Burada işte oyunun konusuna göre Kanlı Kavak, Sünnet, Hamam, Kanlı Nigar gibi böyle pek çok isim aldığını da görürüz. Yani diğer tipler de bu bölümde yer alır. Bitiş Bitiş bölümü de oyunun en kısa kısmı arkadaşlar. Karagöz bura, burada sürçülisan ettiysek affola der. E, seyirciden bir özür diler ol, e, olası aksaklıklarla alakalı. Ve bir sonraki oyunun ne zaman oynanacağı e, ve oyunun içeriği hakkında bilgi verir arkadaşlar. Karagöz oyunu ile ilgili genel itibariyle değineceğimiz başlıklar bunlar arkadaşlar. Hemen şöyle orta oyunu diyelim. Arkadaşlar orta oyunu da Karagöz oyununa çokça benzer. Yani aşağı yukarı aynıdır. Sadece aradaki fark nedir? Karagöz'de e, hayali tarafından kukla oynatılırken orta oyunu canlı oynanır. Yani işte oradaki e, karakterler de birbirine çok benzer. Olay içerikleri de birbirine çok benzer. E, Etrafı seyircilerle çevrilmiş bir alanda oynanır. İsmini de ondan alır, yani orta oyunu. Orta oyunun özelliklerine şöyle bir bakalım arkadaşlar. Halkın ortak malıdır, yani anonimdir. Yazılı metne dayanmaz, sözlü edebiyat geleneğiyle devam eder. Oyuncular doğaçlama konuşurlar. Önceden hazırlanmış veya ezberlenmiş bir metinleri yoktur. Müzik burada da semboliktir. Çok hani e, oyuncular oyuna girerken sadece çalınır. Müzik aleti olarak da zurna kullanılır. Arkadaşlar orta oyununun e, oynandığı alana palanga denir. Bunu şöyle bir çizelim. Oynandığı oyun palanga. Arkadaşlar dekor olarak dükkan ve yeni dünya var. Dükkan daha çok e, iş yerinin e, sembol edildiği iskemle arkadaşlar. Yeni dünya ise bir paravandır ve evi temsil eder. E, seyirciyle, seyirciyle oyun yeri arasında kazıklı ipler vardır ve bu şekilde ayrım yapılır.
Dört bölümden oluşur. O da tıpkı Karagöz oyunu gibi dört bölümden oluşur. Arkadaşlar buradaki tipleri de özellikle söylemek isterim. Pişekar Hacivat'ı aslında Hacivat'la aşağı yukarı birebir. Karagöz ise Kavuklu ile birebir. Yani e, Karagöz Hacivat oyunundaki kişiler Kavuklu ve Pişekar oyundaki kişilerle eşdeğer niteliktedir. Aynı özelliktedir diyorum. Mukaddime bölümü oyunun giriş bölümü arkadaşlar. Burada Pişekar Pişekar havası ile içeri giriyor. Ardından e, Kavuklu Kavuklu havası ile içeri giriyor. Sonra Kavuklu arkası denen diğer oyuncular sahneye geliyor ve onlar kendi aralarında gülüşürken, şakalaşırken Pişekar, Pişekar'ı fark ettikten sonra bir paniklerler ve birbirleri üzerine yuvarlanırlar ve olay bu şekilde başlar arkadaşlar. Muhavere kısmında Pişekar ve Kavuklu'nun birbirini fark etmesi ve aslında tanışmaları, e, olmamış bir olayı olmuş gibi anlatmaları, sonra bunun bir rüya olduğunun farkına varmaları ve temel itibariyle böyle bir e, giriş olur. Sonra fasıl bölümüne gelinir. Oyunun asıl bölümü, e, muhavere bölümündeki tekerlemenin ardından fasıl bölümü başlar ve buradaki işte Pişekar ve Kavuklu arasındaki temel mantık şu. Kavuklu iş arar, Pişekar da onu bir iş bulur. Ya gözlemeci, ya işte büyücü çırağı, ya berber, pazarcı vesaire bunun gibi. Ve temel olay döngüsü de bunun üzerindedir. Sonrasında da hitam ve bitiş bölümü vardır arkadaşlar. Evet. Hızlıca şöyle e, e, örneklerimizi geçiyorum. Meddah. Evet, geleneksel Türk tiyatrosunun bir diğer örneği de meddahtır. Meddah tek kişilik gösteri, tek kişilik tiyatro gösterisi olarak bilinir. Yani modern e, yaşamda e, günlük hayattaki stand-up'ın aslında geleneksel Türk tiyatrosundaki karşılığı arkadaşlar. Meddahlık tek kişilik dev gösteridir. Meddahın anlattığı hikayeler konularını genel, genel olarak geleneksel Türk tarihinden, Türk kaynaklarından, İslam tarihinden ve İran e, efsanelerinden alır. Genel itibariyle meddahın elinde iskemlesi, bastonu ve mendili vardır. Bunun dışında dekor kullanılmaz. Mendili daha çok işte farklı şapkalar yapmak için ya da terini silmek için kullanır. Evet. Meddahla ilgili birkaç özellikten bahsedelim. Oyunun kurgusu doğaçlamadır. Oyunlar oyuncuların dedelerinden, babalarından öğrendikleri biçimde mümkün oldukça otantik havası bozulmadan yansıtılır. Oyunlar aynı yörenin, e, oyuncular aynı yörenin insanlarıdır. E, genellikle taklit unsuru var. E, doğadaki varlıkların, seslerin e, taklidi ve e, genel itibariyle şive taklitleri üzerine yürür.
Evet. Evet, bir de arkadaşlar e, kukladan bahsetmek istiyorum. Hareketli yerleri iplikle sanatçının parmaklarına bağlanarak veya eldiven gibi bir e, kesit kullanılarak perdenin üzerinde oynatılan bez, karton ve benzeri e, hafif nesnelerden yapılmış insan ve hayvan figürlerine biz kukla diyoruz değerli arkadaşlar. Kukla on dördüncü yüzyıldan itibaren e, oynatılıyor ve e, kukla oyunları e, konusunu e, or, Karagöz ve Orta Oyunu oyunlarından, halk hikayeleriyle efsanelerden almaktadır. Yani genel itibariyle konular bunlardır. Anadolu'da korçak, kudurcuk, kaburcuk, kovurçak gibi isimlerle anılmaktadır. Seyirlik oyunların e, en eskilerindendir. Bir hareket ve hacim oyunudur ve e, Türk kuklasında kişiler Karagöz ve Orta oyununda olduğu gibi kesin çizgilerle belirtilmemiştir. Yani burada ibiş ve ihtiyar vardır arkadaşlar. İbiş kurnaz hazır cevaptır. E, dili kabadır. Biraz böyle biçimsiz bir şakası vardır. Püskülü sağa sola sallanan ihtiyarın uşağı olan kahramandır. İhtiyar varlıklıdır. Daha çok e, işte ibişi yönlendirmeye, e, onu e, eğitmeye çalışır. E, Ülkemizde ipli kukla, el kuklası, araba kuklası, iskemle kuklası gibi türlerle bilinmektedir ve on yedinci yüzyılda yaygınlığını yitirmiştir değerli arkadaşlar. E, genel itibariyle e, tiyatro, modern tiyatronun başlangıcı ve geleneksel Türk tiyatromuzun gelişimi hakkında sizlere bilgi verdim. Ee, iyi dersler diliyorum, iyi çalışmalar diliyorum. Sağlıcakla kalın.